Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Yumuşacık battaniyeler havaların soğumasıyla birlikte evde en çok ihtiyaç duyduğumuz eşyalar arasında yer almakta. Battaniyeler sık kullanılmaları sebebiyle hızlıca kirlenebilmektedir. Bu yüzden de battaniye temizliği sağlık sorunlarına yol açmaması için ihmal edilmemelidir. Battaniye hassas malzemeden yapılmış ve yıkamayın ibaresi bulunuyorsa kuru temizleme yönteminden başka çaresi yoktur. Ama yıkanılabilir battaniyeleri gönül rahatlığıyla elde ya da makinede yıkayabilirsiniz. Battaniyeyi makinede yıkayacaksanız suyun sıcaklığına dikkat etmeniz gerekir. Makinenizin ayarı 30 ya da 45 derecede olursa battaniyeniz için ideal bir seçenektir. Daha yüksek sıcaklıkta yıkamak tüylenme ya da sertleşmeye sebep olabilir. Makineye yumuşatıcı koyarken daha çok koksun diye fazla koymamalısınız. Bu battaniyenin tüylerinin sertleşmesine sebep olacaktır. Battaniye çok büyükse asla makineye koymamalısınız. Bu makinenizin bozulmasına sebep olur. Elde yıkama yapmak isterseniz bir leğene ya da küvete su doldurup deterjan ilave ederek battaniyeyi suya koyun ve en az 2 saat bekletin. Daha sonra güzelce yıkayıp durulamak için birkaç su değiştirin. Hatta yine duru suyun içerisinde 1-2 saat beklettikten sonra iyice süzülmesini sağlayıp kurumaya bırakın. Battaniyeleri ipe asarak kurutmak battaniyede iz oluşmasına ya da battaniyenin tüylerinin dökülmesine sebep olabilir. Bunu engelleyebilmek için battaniyeyi koltuk ya da yatak gibi düz bir zemine sererek kurutmak daha doğru bir tercih olacaktır. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.